Maden Alacakaya Arıcak Sivrice Stratejik Araştırma ve Kalkınma Derneği'nin üçüncü Genel Kurulu yapıldı. Tek listeyle gidilen kongrede Fatih Üzel yeniden MASSAD Başkanlığı'na seçildi. Genel kurula siyasi parti temsilcileri, ilçe belediye başkanları, oda ve dernek başkanları, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı. Divan Başkanı Avukat Coşkun Çağlar Duran, MASSAD'ın dört ilçeyi bir araya getirip yeni bir vizyon oluşturan dernek olduğunu söyledi.
Ama MASSAD Derneği'nin bambaşka bir hikayesi var. Çünkü hepimiz biliriz. Komşu şehirler, komşu ilçeler, hatta ve hatta komşu köyler kendi aralarında sürekli bir çekişme, bir çatışma ve bir rekabet içindedir. Ama bunun aksine MASSAD denilen dernek, Türkiye'de belki başka bir örneği olmayan dört tane birbirine komşu ilçeyi bir araya getirip yepyeni bir vizyon açtı. Ben bu bağlamda MASSAD'ın kurucu başkanından bugüne kadar devam eden tüm başkanlarına ve yönetim kurulundaki tüm arkadaşlara bu bölgenin bir evladı olarak teşekkür etmek istiyorum. Bizlere düşen görev bu derneği ayakta tutabilmek, güçlü hale getirmek.
MASSAD Başkanı Fatih Üzel, derneğin bölgesel savunuculuk amacıyla kurulduğunu ifade ederken MASSAD'ın faaliyetleriyle ilgili bilgi verdi.
Bu derneğimizin tek varlık sebebi bölgesel savunuculuktur. Bölgemizin geri kalmışlığının önüne geçmek için gündem oluşturmak, lobicilik faaliyetleri yapmak, kulisler yapmak, farklı düşünceler zenginlik olarak kabul ediyoruz. Kurulduğumuz günden bu yana düzenli olarak ilçe ve köy hizmetleri, taziye mesajları, ilimize atanmış ve seçilmişleri ziyaret ederek bölgemiz hakkındaki sorunları, problemleri ve çözüm yollarıyla alakalı bilgi alışverişini, bölgemizdeki birçok okulun tadilatı, öğrencilere giysi, okul araç gereçleri, cenaze nakil araçları, depremlerde ayni ve nakdi nakit destekleri bahsedebiliriz.
MASSAD üyesi iş insanı Mehmet Karaca da MASSAD bünyesinde yapılan çalışmalara destek vermeye devam edeceklerini söylerken, derneğin hayata geçirmeyi planladığı projelerle yeni dönemde adından sıkça söz ettireceğini söyledi.
Bundan sonraki yapılacak çalışmalarda elimizi değil gövdemizi taşın altına sokmaya hazır olduğumuzun bilinmesini isteriz. Bilindiği gibi bu esaretin son bulması için yenilenen güçlü kadromuz kınından çıkmış kılıç gibi keskin, çivi gibi sert ve cesur insanları beslemektedir.
Yenilenen bu güçlü kadromuzla yapacağımız sosyal aktiviteler ve sorumluluk projelerinde kaderini değiştirip adından sıkça söz, söz ettirecektir. Artık sütün bölgemizde sağıldığı, yoğurdun ve kaymağın başka yerde yenmesine izin vermeyeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmaz. Benlik diye bir şey yok aramızda. Ben diye bir şey olmasın. Hiçbir düşünceye sahip kendi şahsi çıkarlarını düşünen arkadaşlar şahsım da dahil olmak üzere hiçbir dedikoduya me- mail, meyil vermeyin. Şunu duyuyoruz sadece, bunu kendim ifade ediyorum, kendi içimden gelerek söylüyorum. Şahsımla ilgili hiçbir düşüncem olmadığını ve bu organizasyonu kullanıp herhangi bir faaliyette bulunmadığımın bilinmesini isterim. Aramızda gerek siyasi, gerek makam mevki, gerek de farklı bir düşüncesi olan her arkadaşımın önünde bir ön sandalyede yerinin olduğunun ve ben en başta ben olmak üzere maddi manevi destekçisi olduğumun hiç kimsenin şüphesi olmasın.
AK Parti Elazığ Milletvekili Profesör Doktor Erol Keleş göreve geldiği günden itibaren yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgi verirken, kamuoyunda gündeme gelen üniversite hastanesinin taşınacağı söyleminin gerçeği yansıtmadığını söyledi.
on iki Ocak'ta Çam Yatağı sanayi alanını Cumhurbaşkanımızın imzasıyla kararname ile resmi gazetede yayınlandı. yirmi Şubat'ta Sivrice ilçemizin birinci derece, ikinci derece ve üçüncü derece sit alanlarını yine resmi gazeteyle tescilledik. yirmi yedi Şubat'ta Pertek Köprüsü'nün proje etüt ihalesi gerçekleştirildi. yirmi sekiz Şubat'ta Palu Kovancılar yüz elli yataklı hastanemizin temeli atıldı ve şu anda birinci katı çıkmış durumda. bir Mart tarihinde sulama projeleriyle ilgili özellikle Kuzova'da birinci etabı tamamlamıştık. Biliyorsunuz oraya altı megawattlık ve bunun dört megawattı Yüzerges, Türkiye'de ilk kez bir megawatt yapıldı. dört Aralık'ta da üç megawatt ihaleye çıktı. altı megawattlık GES yapıldı ve birinci etap kırk sekiz bin dekar alan suyla buluştu. Ulova pompa istasyonunda ihalesi sözleşmesi bir Mart tarihiyle gerçekleşti. yirmi Temmuz'da Gezin atık su arıtma tesisimiz için Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan on milyon hibe aldık. yirmi dokuz Temmuz'da yine Palu Sivrice, Sivrice, şey Palu Kovancılar içme suyu arıtma tesisimizin çalışmaları başladı.
otuz bir Ağustos'ta Sivrice'nin en büyük sıkıntılarından biri olan Sivrice Arıtma Tesisi işlev vermeye, aktif olarak hizmet vermeye başladı. Engelsiz Yaşam Merkezi Sivrice ilçemize yeni bir yüz yirmi altı yataklı engelsiz on dört ayrı bölümden oluşan otuz beş bin metrekarelik alanda Engelsiz Yaşam Merkezi'nin Cumhurbaşkanımız tarafından onayı verildi ve yedi Kasım'da da buranın ihalesi yapıldı. Şu anda burası yapımına başladı. Ha, bu arada şunu söylemem lazım. sekiz yüz yataklı üniversite hastanemizin projesi tamamlandı. Çok büyük bir yakın bir zamanda inşallah Ocak ayının başında ihaleye çıkıyoruz. Yalnız toplum açısından özellikle vatandaşlarımız şu andaki üniversite hastanesinin yerinden kaldırılacağını, yeni yerine taşınacağı gibi bir algı oluştu. Ben burada hepinizin huzurunda söylüyorum. Bir kere şunu düşünmek lazım. Şu andaki bizim üniversite hastanemiz bin elli altı yataklı. Bizim yapacağımız hastane sekiz yüz yataklı. E bin elli altı yatak bu, bu şehri kaldıramazken sekiz yüz yatak nasıl kaldıracak? Dolayısıyla üniversite hastanemiz şimdiki yerinde ya bir ikinci basamak hastane ya da bir dal hastanesi olarak işlev vermeye devam edecektir.
Profesör Doktor Erol Keleş, birlik ve beraberliğin devam etmesi temennisinde bulunurken genel kurulun hayır getirmesini diledi.
Asla birlik ve beraberliğimizi bozmayalım. Eğer biz bir olur, beraber olursak hem bölgemizi hem ilimizi en iyi hizmeti alması için en iyi yerlere getireceğimize olan inancım tamdır. Ben tekrardan yeni seçilecek olan yönetim kurulumuza, başkanımıza çalışmalarında başarılar diliyorum. Çok önemli bir dernek çünkü bu bölgenin sorunlarını ve bu bölgede yapılacak projeleri taşımak, hem basın yoluyla hem siyasete ulaştırmak açısından çok büyük görevleri var.
Genel Kurul Başkanlığa yeniden seçilen Fatih Üzel'in yeni yönetim kurulunu tanıtması ve kürsübaşı ekibinin sahnesiyle sona erdi.
Ahmet Bedri Özer, Abdülkerim Yılmaz, Aytekin Onat.